6 Şubat depremlerinin büyük yıkıma uğrattığı Kahramanmaraş'ta yüzyılı aşan geçmişe sahip mahallelerdeki tarihi yapılar yeniden ayağa kalkmayı bekliyor.
Tarihi bura yani. Bütün tarihi evler hep bu divanda bu tarafta.
6 Şubat depremlerinde 12 Şubat ve Dulkadiroğlu ilçelerinde bulunan Divanlı, Kümbet, Ekmekçi, Duraklı, Kayabaşı, Kurtuluş ve Şehit Evliya gibi mahallelerde yer alan çok sayıda tescilli konak, cami ve geleneksel sivil mimari örneği evler ya tamamen yıkıldı ya da ağır hasar aldı. Tarihi dokunun korunması amacıyla birçok yapının etrafı güvenlik şeritleriyle çevrilmiş durumda bekliyor. Ancak aradan geçen zamana rağmen somut bir çalışma başlatılamadı. Bazı sokaklar sessizliğe bürünürken vatandaşlar geçmişin izlerini taşıyan yapıların restore edilmesini ya da aslına uygun şekilde yeniden yapılanmasını talep etti. Yapıların restorasyon ve yeniden yapım sürecinin Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yürütüleceği belirtilirken sürecin daha fazla gecikmemesi istendi.
Bizim bura Kazancı Camisi çok eski bir tarihi bir cami. İşte bayramdan önce burayın harfiyatını falan kaldırdılar. Bayramdan sonra da yani tamiratına başlayacaklar. Yapım işlemleri olacak yani bayramdan sonra dediler.
Kim yapıyor? Vakıflar.
Vakıflar Genel Müdürlüğü yapıyor. Ama herhalde ileri bir zamanlarda yapacaklar yani. Etrafı çevrede içindeki harfiyatlar kaldırıldı.
Şimdi buralar zaten tarihi yerler. Tarihi bir camimizdi, Kazancı Camisi. Nuh Camimiz var arka sokakta. Oralar da yapılıyor. Devletimizden Allah razı olsun. Yani gece gündüz çalışıyorlar. Özellikle de bu yerinde dönüşüm projesi olmak olsun. Kazancı Camimiz de yapılıyor. Allah hepsinden razı olsun. Sağ olun, var olun.